Her yer fare deliği. Hep ekinleri yemişler, biçmişler. Tarlanın ortasına doğru gidiyorlar. Tarlaları yiyorlar hep. Şu anızları, tarlanın dibindeki anızların yo yani sınır taraflarını hep sürmek gerekiyor. Onun biraz faydası var. Şu karşıdaki yerdeki adam sürmüş. Tarlasını daha iyi korumuş yani. Ama bizim tarlayı mahvetmişler maalesef. Bu işin pirleri, yani bu tarla fareleri konusunda uzman olanlar <coughs> maalesef bize herhangi bir bilgi paylaşımında bulunmuyor. İşte tarla faresiyle nasıl mücadele edilir konusunda herhangi bir bilgi vermediği için maalesef tarlalar şu an kötü durumda. Her yer mahvolmuş. Özellikle tarlanın nadası tarafa doğru olan sınır tarafından girip tarlayı mahvetmişler. Maalesef. Durumlar kötü. Hep biçiyorlar. Yemişler. Burada tarla faresinin delikleri var işte. Mesela şu harfiyat deliğiymiş. Mesela şurada da bir harfiyat deliği var. Mesela bir de dışkı deliği var. Mesela şu dışkı deliği, dışkı yapmış buralara. Mesela şurada dışkı deliği. Şurada dışkısı. Şurada bir dışkı deliği. Şunlar da dışkı deliği. Şunda hem harfiyat hem dışkı. Bunların mesela şuraya işlek bir delik. Çünkü burada buğdaylar ta e, uzamasına müsaade etmeden hemen yemiş. Etrafta. Burada yayılmış. Durumlar böyle. Fareler tarlaya hayretmiyor. Her yeri delik deşik ediyor.
Özellikle bu sene oldukça fazla. İşte tecrübe bunlar hep.